Hepiniz gidin. Tamam. Bahtiyar. Çal çiçeğim çal. Bizim köyde şenlik var ha kızım? Ha? Nereden böyle?
Sen haber almışsındır.
Aldım kızım aldım. Dedim kızım yangından ateş almış, bir yeri yakacak. Da beni mi yakacak, kendini mi yakacak bilemedim. Kızım, senin ne işin var el alemin cangırtısında? He? Bak Cabbar çat diye öldü. Ya sen de orada olaydın. Olma mı?
Cihangir mi öldürdü?
Tövbe ya. Ben ne diyorum? Kızım, sen demirci nasıl olunur biliyor musun?
Baba bir soru sordum sana.
Demiri döve döve demirci olunur.
Demirci olsaydın o zaman baba. Cabbar'ı kim öldürdü?
Cihangir yapmaz öyle şey.
Kim yapar?
Kızım sen benimle niye yetişiyorsun?
Deli İskender'in kızıyım, yetmez mi?
Yok, yok öyle şey. Bu sulara girdin mi gözünle gördün. Can alırlar. Arif'in ikizlerden biri öldü. Öbürü hapiste. Acımazlar sana. Bundan sonra benim yanımdasın. Ne de Müjde güzel gülüyor. Müjde güzel bakıyordu demezler. Yam yam bunlar ya. Bundan sonra benim yanımdasın, yamacımdasın, birlikteyiz, bitti. Hem senin ne işin var insanların arasında? Hı? Oo. Kızım sen git hadi çakralarını makralarını aç. Olumlu düşün. Enerjini yolla. Ha? Hadi hadi. Hadi.